Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere Türk kahvesini seviyorsanız tam size göre Türk kahveli kedi dilli tiramisu tarifiyle geldim. Muhteşem. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun tarifini veriyorum. üç adet yumurtanın sarısını beyazından ayırdım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik şekerin yarısını yumurta sarısıyla çırptım köpürünceye kadar. Yumurta beyazına bir fiske tuz, geri kalan şekeri ekliyorum. Tıraş köpüğü kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. bir su bardağı un, bir yemek kaşığı mısır nişastası, bir buçuk tatlı kaşığı Türk kahvesini karıştırıyorum. Yumurta sarısına beyazını yediriyorum havasını söndürmeden. Üzerine yapmış olduğum unlu karışımı ekliyorum. üç dört aşamada ekledim. Havasını söndürmememiz gerekiyor. Aşağıdan yukarıya doğru karıştırıyorum. Rengi ve kıvamı bu şekilde. Sıkma torbasıyla yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime diziyorum. Üzerine pudra şekeri gezdirdim. Direkt fırına atıyorum. on iki dakika pişirdim. Kıvamı bu şekilde. Muhallebisini yapma aşamasına geçiyorum. üç yemek kaşığı toz şekeri, üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta sarısı, iki buçuk su bardağı soğuk sütümü ekliyorum. Muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişirdim. Soğumaya bırakıyorum. Soğuyan muhallebiyi ilk etapta çırpıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı dolu dolu labne peyniri ekledim. Pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpıyorum. Kahve sosunu hazırlıyorum. iki yemek kaşığı toz şekeri, iki tatlı kaşığı granül kahve, kaynamış, ılımış iki su bardağı su ekliyorum. Karıştırıp ilk etapta tepsime muhallebiden ekliyorum. Üzerine kedi dillerine bir tur kahveli sosa batırıp muhallebinin üzerine diziyorum. Arasına tekrar muhallebi ekliyorum. Bir tur batırmanızı tavsiye ederim. Hızlıca yumuşama yapıyor. İkinci katını da aynı şekilde diziyorum. İnanın normal kedi diliyle yaptığınızdan bir farkı yok. Muhteşem. Kalan muhallebimi ekliyorum. Üzerini düzleştiriyorum. Son hali de bu şekilde. Üzerine süzgeç ile her tarafına gelecek şekilde kakao gezdiriyorum. Bir gece buzdolabında dinlendirdim ve servise hazır. Afiyet olsun. Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.